Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zaten kuzen yolculuk gidiyoruz. Konnichiwa, ne alakaysa. Hemen kamerayı silip geliyorum. En fazla bu kadar oldu. Yaparım, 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 yaparım. Şunları takabileceğim bir şu an var. Şunları takabileceğim. Şunlardan birini ya da bu ya da bu olmuyor. Bunu takamıyorum neden? Bu ya da bu ya da bu da olmaz. Şu ikisinden cidden. Bak şunun şeyi koptu. Ama ta Alanya'da. Alanya'da almıştık. 2 dakika sonra halkası düştü. Orijinal değil ya. Ama şunlar orijinal. Kutuları bile var. Bak birisinden şu çıktı, birisinden şu çıktı. Aa, yan yana. Bir şey var mı bunun? Yok, şu değilmiş. Neyse, ikinizden birini takacağım. Hadi bakalım. Hazırlanıyoruz. Şöyle yok ya. Dur dur. Hemen değiştiriyoruz. Full uzun giyineceğim. Ona göre. Çünkü hava çok soğuk. Tamam, buldum. İlk şeyi. Şu polarımı giyeyim. Yoksa şöyle bir tane kapşonu var. Bunu giyeyim. Hangisini giyeyim? Önce şunu giyeyim. Çünkü bundan şimdi neydi, misafirliğe gideceğiz ya. İşte o kuzenlerimde de aynı üst var. Onu salmak istiyorum. Ben şöyle kenara çekileyim. Hemen üstümü giyiyorum. Şöyle oldu. Çok güzel. Şimdi de şöyle bir pantolon. Şöyle bir pantolonla giyeyim yoksa bir sürü, bir sürü üstüm var ya. Bayağı bir fazla üstüm var. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dolap var.
Bana ait olan abimin ise iki. YouTuber'ın başka olmuyor. Hayır. Abimin de 1, 2, 3 tane var. Grip. Hayır. Abimin de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Aa, ama onun çekmeceleri de söylüyor benim. Şu full çekmece dolap. Onlar alt çekmece, yedek çekmece. Onlar sayılmazsa 1, 2, 3. 3, 3, 3, 3. Benim de kıyafetler var ama. Oralarda kıyafet falan yok. Eşya falan var. İstediğim kadar böyle konuşuyorum. Çünkü arkadaşlar uzun video zaten. <laughs> İzlediğin zaten uzun video. Ben shortslarımla ünlüyüm. Ben shortslarımla abone kazanıyorum ama neyse. Çekeyim, ne yapayım. Bu benim şeyim. Bu benim sorumluluğum yani. Bu ödevlerin dersin falan ne olacak diye sorarsanız ChatGPT yapıyor. Ben değil ki. Direkt cevabını söyle diyorum, söylüyor. Şuraya kadar değil. Bir şey olmaz. Moda böyle. Ne yapak? Yeni moda kültürü, biz de kölesiyiz. Ne yapak? Çoraplar var. Bugünün çorabı. Dün de giydim ama neyse. Bugün okulda da bu çorabı giyiyordum. Ben çok hızlı hazırım. İnşallah ne zaman gideceğiz diye sorduğumda birazdan bir saate falan demez. Yarım saat birkaç dakikaya falan da umarım. Çünkü ben şu anda hazırım. Ha, çorabımı giydim. Hazırım demek bu. Tamam. Çünkü ben üst olarak en son şey giyiyorum. Çünkü kombin olarak en son çorap giyiyorum. Boylamasını göstereyim, full boylama. Çoraplar da dahil. Şöyle. Çok güzel oldu. Bunun şeyi var mı? Şurası. Aa, var var var. Hangisini taksam acaba? Şunu seçtim. Yok ya da hangisini seçeyim? Şunu aldım. Şunu. Yoksa daha sade bir şey mi alayım? Bu çünkü çok renkli olur. Loş alayım. Bu böyle tatlı rüya. Loş. Loş kremsi bir rengi var. Ondan dolayı şu lavaboyu alıyoruz. Şu 3000 TL. Elimde şu anda 3000 TL var. Nasıl açılıyor lan bu?
Ay, ay ama çok güzeldi bir yandan da. Ama kırıldı sandım ben. Şöyle çıkıyor ama. İleri edecekmişim. Oldu. Önünde ikinci lavaboyu mi taksam? Giydim. Güzel oldu mu? Bence lavaboyu çıkartayım. Başka bir videoda mı taksam bu lavaboyu da? Ama ne yapayım, çok güzel oldu. Dur ben burada net göremiyorum boylamasına. Gerçek hayatta. Kamerada görüyorum. Ben gidip yo, benim kombinim tam hazır değil. Kansi çelik takılı. Bütün çelik takılarımı takmam lazım. Hayır, iki tane çelik takı takmam lazım en az. Şöyle bir tane İtalyan bilekliği, bir tane de şöyle Kırıkkale'den aldım 200 TL'lik bir tane kolye. Şöyle. Şunun üstünde yıldız var. Şöyle kombinim oldu. Şu emin miyim bilmiyorum. Şimdi ona bakmaya gidiyorum işte ben. Hadi bakalım. Dur bir de alttan kamera beni çeksin.
Çünkü şey dedi en başta.
Cidden pek emin olamadım.
İşte hani kontrolü normal geçer. Ondan sonraki kontrolü normal E sen rehavete kapılırsan, aman nasıl olsa bir şey sakın ha.
Tamam. Alsam almasam hem şu çok fazla şeye gidiyor.
Ben de korkuyorum.
Cinsel bölge. Bundan dolayı hem orayı kapatıyor, daha iyi olur. Bu yere bakın. <laughs> Moda böyle, cidden moda böyle. Hem de o deliği kapatmış oluyor.
Şu bile hafif böyle yaptı mesela o yeni şey. İnşallah da yeniden hani
Tamam, kullanıyorum. Aşağı ablam geçmişti, ondan dolayı şey yaptım. Ben kararımı verdim. Dur şimdi bir daha bakayım.
Bunları fayansın üstüne kapatacaksan dolap dursun, ona uygun bir şey yap yeniden.
<gasps> Çok iyi bir şey buldum. Dur, nerede? Dur aşağı çıkar, çıkar.
Risk yapmayalım değil mi?
Bir saniye. Merhaba tavuklar. Lavuk çocuk. Okuldakilerin lavaboları da böyle çok güzel. Hepsi benden görüp al. Vallahi hepsi ilk ben almıştım. Sınıfta ilk alan bendim. Sınıf popüleri olmuştum. Ama şimdi yine sınıf popülerim. 3 tane, 2 tane laf, 3 tane o 3 tane orijinal bu bebekler, bu bebek türlerinden var. 3 tane orijinal ve bir tane La Fufu var. Bir tane çakma var. Ne var yani? Çakmasını getirmiştim ilk önce. Yoktu o zamanlar bunlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Hani bizde misafir vardı ya. Bir de teyzemgilde teyzemin kayınbabası olduğu için bir de bizdeki misafir yani Sibel yengem onu tanımadığı için işte yani tanımadığı için de ondan dolayı işte tanımadığı için de ondan dolayı kayınbabası onları tanımıyor ama Sibel yengem Sema teyzemi tanıyor. Sema teyzem de Sibel yengemi tanıyor. Ama kayınbabaları teyzemin kayınbabası tanımadığı için de gidemiyoruz. Maalesef ki video iptal ama yayınlanacak.